D P'den Elwind bizlerle birlikte maçı değerlendirmesini şimdi biraz onunla yapacağız. Nasılsın?
Kötüyüm.
Keyfin, ben iyiyim. Ee, keyfin çok yerinde değil anlaşılan.
Evet, çünkü çok kötü oynadık bu oyun. Performansımızdan hiç memnun değilim. Kendi performansım olsun, takım arkadaşlarım olsun. O yüzden kötü hissediyorum şu anda.
Peki neyi eksik yaptınız? Yani e, geçen hafta da oldukça iddialıydınız, iddialı konuştunuz. Hatta son dakikaya kadar e, kesinlikle sonuç belli değildi. E, ve D P hani dört sıfırdan neredeyse işte e, dört bire yükselecekti. E, yani sonuna kadar hakikaten çekişmeli bir maç oldu. Neyi tam tersini yaptınız da hani önceki maçlara nazaran bu kadar daha bir tık daha kötü bir performans sergilediniz?
<clears throat> Sanırım bugün günümüzde değildik. Yoksa
Rakibi biraz hafife almış olabilir misin?
bence olamayız. Çünkü bireysel olarak herkes çok kötü oynadı bu oyun. Özellikle ben ve diğer arkadaşlar, Türk, Türk arkadaşlarımız, yabancı arkadaşlarımız sağ olsun, ortadaki kardeşimiz bu oyun iyi oynadı. Ama biz takımın ana şeyleri olarak bayağı kötü performans gösterdik. O yüzden neden böyle olduğunu da bilmiyorum açıkçası. Herhalde günümüzde falan değiliz.
Biraz üzerine düşünmek lazım.
Evet.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Çileklerin, e, yani takım oyuncularının hepsi hastalarmış. Eğer hasta olmasalardı belki mağlubiyetle de sonuçlanabilecek bir maç olabilir mi? <laughs> Sence ne diyeceksin?
Bence hastayken daha iyi oynuyorlar ya. Böyle <laughs> hasta gelsinler bütün maç.
Mutasyona mı uğradılar?
Aynen öyle.
<laughs> Harika. Peki e, geçen hafta yine iddialı bir konuşma yapmıştın. Bu haftaki e, konuşman ne şekilde olacak onu da merak ediyor seni takip edenler, izleyenler ve takımınızı tabii ki tutanlar.
Yani şu maçtan sonra umarım yarınki maçı da kazanırız diyorum. Şu an iddialı konuşma günü değil bizim için. <laughs> Haftaya belki daha iddialı bir konuşma yapabilirim ama şu an moralim çok bozuk.
Biraz oturup düşüneceğiz diyorsun neyi yanlış yaptın.